iki bin elli yılında sıfır emisyon ve iki bin yirmi beşte dünya genelinde bir milyon ağaç hedefimiz kapsamında daha yeşil bir geleceğe katkıda bulunmak için yola çıktık ve SeninleDahaYeşil dedik. Sosyal medya üzerinden duyurup büyüttüğümüz sosyal sorumluluk projemizde Orman Genel Müdürlüğü ve Ecording firmasıyla işbirliği yaptık. Drone teknolojisini kullanarak ilk etapta on iki bin aktif müşterimiz ve bin çalışanımız için toplam on üç bin tohumu ulaşılması zor bölgelerde toprakla buluşturduk. Kendi ellerimizle yaptığımız tohum toplarıyla projenin tüm aşamalarında yer almanın keyfini yaşadık. Go Green iklim nötr ürünümüzle yapılan her gönderimin tohuma dönüştürüldüğü projemizde hedefimiz elli bin ağaca erişmekti. Bu hedefe ulaşmak ve yaşadığımız topraklara sürdürülebilir bir katkı yapmak için sosyal medyadaki etkimizi de büyütmeli ve daha geniş kitlelere erişebilmeliydik. SeninleDahaYeşil Instagram filtresi. Filtremizin iletişimini Saffet Emre Tonguç, Akasya Aslı Türkmen ve Yağız İzgül'den oluşan üç makro ve on iki mikro influencer'la gerçekleştirdik. Yapılan her paylaşımı bir tohuma dönüştürerek toprakla buluşturduk. Peki sonuçlar ne mi oldu? Projemizin ilk etabında karşılaştığımız sonuçlar ve gördüğümüz destek sonraki adımlar için bize güç verdi. SeninleDahaYeşil filtremiz kısa süre içinde büyük bir ilgi gördü ve takipçilerimiz sayesinde her paylaşım bir tohuma dönüştürülerek D H L Ormanı'nın ilk ve büyük bir adımı atılmış oldu. Bundan sonraki süreçte de yapılan Go Green gönderilerinin tohum atışlarına dönüştürülmesiyle D H L Ormanı sizlerin katkılarıyla her geçen gün büyümeye devam edecek.